Pratik Yemek Tarifi kanalından herkese merhabalar. Yoğun brownie tadını ve Cocostar'ı seviyorsanız tam sizlik bir pasta. Hadi tarife geçelim. Öncelikle iç kısmını yaparak başlayalım tarife. 1 su bardağı sütü ve 1 poşet krem şantiyi çırpma kabına alarak köpürene kadar mikserleyelim. Benim Hindistan cevizim kalmadığı için olan kadarıyla yaptım. Siz üzerine 2 su bardağı Hindistan cevizi ekleyin. Şimdi dolapta dış kısmını yapana kadar dinlendirelim. Dış kısmı için bir tencerede 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı şeker ve 50 gram tereyağını alarak yağ eriyene kadar ısıtalım. 2 paket petibör bisküviyi rondodan geçirelim. Üzerine kakao sosu dökerek yoğuralım.
Zemine streç kaplayarak üzerine bisküvili hamuru koyalım ve merdane yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açalım. Üzerine şantili karışımı yayalım ve rulo yapalım. İçerisine isterseniz fındık, fıstık, damla çikolata vesaire kullanarak tarifi zenginleştirebilirsiniz. Ruloyu buzdolabında en az 3 saat dinlendirerek dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz.
Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.